Abulu bulu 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 bulu. İyi ki çar atlamamış yani. Ananı sikerim oğlum. Oğlum. Ha ne oldu şimdi, beni yalayıp yuttun. A**ım tombala. Tombalak! O kim lan? Ananı s**, yanlışlıkla flash attım bak. Yanlışlıkla flash attım. Allah belamı versin. Yanlışlıkla flash attım. Program mı yoksa attırdı flash'ı? <laughs> Kim açık kalmış mı? Tamam, kapalı. Kapalı kapalı. İyi hareket oldu. Yalandan iyi hareket oldu. Güzel.
Ben bayağı fed oldum. Taşırım bu oyunu ha. Baksana ki de. Oo, tower da aldık.
Şu adamı şu... Ya yine kaçacak ya. Nereden kaçtı kim bilir ya.
Kaçtı mı yine ipne?
Abi s**eceğim ya. Nereye kaçtı kim bilir ha.
Ben bir base çakıyorum. Base'den sonra tapa çıkayım. Kanka.
Ha.
Hah. Sesin gitti sandım.
Çık çık kanka.
Cevap vermedin ya.
W'si yokken bomboş karakter.
Oo, Elise'in hareketi gördün mü?
Gelecek. Ne yapıyorsun oğlum?
Neyse.
Neyse live stream var kanka ya.
Evet evet çok iyi ya. Dive'layalım oğlum, Elise niye base atıyor? Elise? Elise oğlum! Elise! Aa! Aa! Oğlum bak!
Kanka adam nereden bilsin ya dive atımı?
Aa! Oh! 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 Oğlum bak.
Oğlum nereden bilebilir Hakan'ın dive atımı?
E, yemin ediyorum artık pasiflora içmek istemiyorum bu League of Legends yüzünden ya.
Devam. Ay üç güveysi gibi takılacaksın bunların yanına. Şuradan bak, inceden göreceğiz beyler. Oo! Vallahi ince gördüm ha. Şu çocuğunu kesin bana çok gank atmış. Vayne ne yapıyorsun ya? Vayne ne yapıyorsun abi sen? Skill tutturursak biraz.
Ben cesedi inandırdım. Aha. Geldim lan.
Lan gelen flash yok, flash yok, flash yok, flash yok.
Gel lan buraya. Sen bizim çocuğa şekil yapmışsın.
Öl lan sen.
Zınk zınk. Huy! Mete abi bunu yapabilir miydi oğlum he?
Koş koş, buna bak, buna bak.
Zınk.
Aa, base attı o da. Evleri satacak mecbur. Ya. E yok mu? Allah için C T R L altı yap.
Oy chat. Bu kaçıncı ejder çalışımız be?
Gel kazandık burayı. Oy he.
Aman aman aman.
G G.
Oo.
Lan basic atak minyona basic atak attı bizim adam. Ne yapıyorsun?
Aa tükür.
İki defa minyona basic atak attı.
Helal lan.
Alacağım, kuleyi alacağım. Şey yapmayın. Kuleyi bir alayım ben, bir indireyim şu kuleyi.
Flash yoktu onun en son kanka. Buna dive atsan.
Ne demek yirmi yaş altı? Oğlum yeter be orospu çocuğu, bezdirdim be. Ananı mı s**k yani? Ananı mı s**tik orospu çocuğu? Hadi ikili şimdi buradan at ya, gel bak. Buraya ah.
Ve haberin olsun. Ya çara bak anın.
Amerika'nın oyunları bak. American Knight'ı çıkardı K iki Network. Üstüne pornoyu meta yaptı. O seneki bütün O K S puanlarının hepsi yerle bir. Herkes liseyi bıraktı. Ben de o şeydeyim yani. Amerika'nın oyunları. Yemin ediyorum bak. Yemin etmeyeyim de. Ben öyle düşünüyorum. Porno ve Knight Online Türk gençliğine yapılan en büyük ha şeydi yani. Çok samimi söylüyorum. Knight Online ve porno sektörü o O K S dönemindeki puanlara bir çıkın bakın bak. Darbe vurdu. Harbiden darbe vurdu diyorum size.
Baron alırlarsa kaybettik. Patates.
Aa ben plat dördüm.
Panky'nin göbeği üç lira atmış. Revanş rolün babasıdır çünkü anasını... Bak.
<laughs>
<laughs> Platonik aşık üç lira atmış.
Çok gülüyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Ya, niye çok gülüyorum ben ya.
Bak net.
Hakan.
Sırası var mıydı ya? Selamünaleyküm.
Bunu direkt silin buradan. Böyle bir şey yaşanmadı hiç.
Evelynn gelsin onun belasını sikiyorum, izle oğlum. Gelsin istediği kadar. Gel a** kodumun oğlu. Ananı s*** de nereye çizdin? <laughs>
Grace Top'ta dive'layalım bu adamı. Pike olacak ama dive'larız gene. Rain var falan. Rain'e kaç saniye var? Soner W jump falan. Oo. Var mı W'nin? E, R, M, M falan. Pike'da R var.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind.
Sen kaç, sen kaç, ben keseceğim bunu. My groupie, my groupie. Bir anda F F Osman. <laughs> Bir anda F F bak, bir anda. Ya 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 ya.
Swain de burada, Swain de burada. Çık çık çık, sat sat. Ben öldüm, sen kaç. Ah bir ultin yok mu? Ananı sikeyim. Oo çaldım.
Tertemiz.
Abi küfür ağzına hiç yakışmıyor ama dalga yakışıyor demiş. Ben sana buradan bir dalga uzatayım, bir de sana bakalım yakışıyor mu yakışmıyor mu diye ha. Ben sana uzatayım, bir de sende bakalım dalga yakışıyor mu yakışmıyor mu sana. At yarra.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.